Atölye.
Bebeğimizin başındaki torları.
Ne? 1900 kaçtı unuttum tarihini.
96.
96 yılında Damal'da yapılan.
Birinci olmuştur yani.
Arabada anlatıyorum sürekli de şimdi tarihini unuttum.
Şimdi yok öyle öbür türlü olunca biraz insan şey yapıyor.
Ha.
Heyecanlanıyor.
Bana bak.
Merhaba, hoş geldiniz.
Tamam.
Tamam, buyurun.
Şunlar.
Şu ne?
Kaç tane yaptın ya
Evet abi.
3 tane bunda, 3 tane bunda, 3 tane de bunda.
Tamam abi. Diğerlerini de sipariş üzerine yapıyoruz.
Evet, büyük hani istedikleri boylarda oluyor, onların siparişlerini yapıyor.
Merhabalar, Ülkesel Tur Rehberi Çiğdem Düğer. Bu sefer Ardahan'dayız efendim. Damal bebeklerin yapıldığı 25 girişimci kadının valiliğin desteğiyle birlikte bu mekanı yapmıştır ve kadın girişimcilerimiz damal bebeklerimizi dünya çapına duyurmuştur. Hocamdan gerekli bilgileri alalım.
Merhaba, ben Melek Hocaoğlu, Halk Eğitim Merkezi bünyesinde Damal Bebeği Hocalığı yapıyorum. Damal Bebeğimiz 1996 yılında Japonya'da el sanatları olaraktan birinci olmuştur. Şu anda patentli bir üründür. Dünya çapında tanınıyor. Bunların bölüm bölümleri var. Kadın bebeğimiz, kız bebeğimiz, gelin bebeğimiz. Yani kadınlar bunları yaptığı zaman tamamen duygularını, düşüncelerini, her şeylerini anlatan motifleri de anlatmışlar. Karşıdaki insanların baktığı zaman, bildiği zaman hani bunun sıkıntısı var, evinde mutlu, kaç tane çocuğu var, kaç tane ailesi var, eşi evinde mi? Bunu tamamen hani o kıyafetine veriyormuş, onda anlaşılabiliyormuş hepsi eski şeye göre.
Turizmci meslektaşlarımı 25 kadın girişimci arkadaşlarımıza destek vermeleri için Ardahan Damal Bebek Yapım Merkezi'ne davet ediyoruz efendim. Herkese sevgiler.
Çok mutlu oldum.
Buranın yöresel giysileri değil mi bunlar?
Evet, buranın yöresel giysileri, yani Orta Asya'dan gelmiş Türkmen kıyafetleri. Tamamen bugünümüze kadar gelmiş. Şu anda yaşlı teyzelerimiz tamamen bu kıyafetleri giyen arkadaşlarımız, yaşlı teyzelerimiz var. Ama gençlerimiz artık bizler gibi olduğu için sadece bebeklerden görüyorlar böyle kıyafetleri. Ve bu tür kültürler hani kaybolmasın diye biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Şeyde yazıyor. Kıyafetleri ilk odada.
Kesinlikle, kesinlikle. Zaten hani şu başlarındaki şey var. Aynen.
Giysilerden, kumaşlardan, desenlerden, özelliklerinden de bahseder misiniz?
Tabii özelliklerinden bahsedeyim. Şimdi bu bebekleri en büyük özellikleri kadın ve kız ayıran özellikleri de kadınlarda bu keten dediğimiz bir örtü var, başörtüsü. Kadınlarımızın üstte boncukla süslenmiş keten örtüsü. Yani bunu genelde ketenleri kadınlar kullanırmış. Kızlarımız saçları örgülü, uçları boncuklu, daha şatafatlı, etekleri daha birazcık daha hani böyle daha büzgülü, daha şatafatlı. Ama kadınlarımızda üç etek denilen bir kıyafet giyiliyor. Şu şekilde göstereyim. Şöyle üç etek dediğimiz bir kıyafetimiz var. Arkadan toplanıyor. Böyle şu şekilde. Ama kız kıyafetimiz daha farklı. Kız kıyafetimiz de tamamen büzgülü ve sade. Şöyle yine çorapları, pijaması. Şimdi torlarından bahsedelim. Bunların bir ismi tor, bir ismi de döşlük. Genelde buna havuz diyoruz. Buna da karga kanadı, aslan pençesi, çengel. Yani yöreye göre biraz motiflerinde isimleri değişiyor ama genelde aynı motifler. Bunlarda da havuzda da kadın ailesini anlatıyor. Yani kaç kişi ise bu renkler, bu girişler ona göre yapılırmış.
Hmm.
Hani babaanne, dede, işte baba, çocuk gibisinden o şekilde. Bunun da en büyük özelliği kadınlar mutlu oldukları zaman bu çengel işte karga kanadı dediğimiz şeyi içe doğru yaparlarmış. Mutsuz oldukları zaman da dışa doğru yaparlarmış. Yani tamamen duygularını, düşüncelerini motiflerle ifade ederlermiş karşıdaki kişilerin. Tabii eskiden mesela boncuk şunlar, işte kemer dediğimiz şeyler, bunlar bir simge. Eskiden yine hani kültüre göre, şeye göre kesinlikle bunlar ya gümüş ya da altından olurmuşlar. Şimdi bir simge olduğu için böyle boncuklardan yapıyoruz. Kadınlarda en büyük özellik de iki saçını örüp uçlarına kesinlikle boncuklarını takarlarmış. Yani o zaman bile, tabii o zaman boncuk değil, altın ve gümüşten süslü takılar, tokalar. Bizler şimdi boncuklarla onların simgesini yapıyoruz. Şu başındaki de tamamen şu renkler Doğadaki gökkuşağı ve çiçekler, yani dağdaki çiçekler, her şey doğaya ait diye o renklerle onları belirtmeye çalışmışlar. Yani kadınlar aslında ki doğadaki renklerin tamamını kıyafetlerinde kullanmışlar. Duygularını, düşüncelerini, her şeyi. Aslında bu bebekteki kıyafetler tamamen kadını anlatıyor.
Bu özellikler bu bölgeye has herhalde.
Evet, genelde Orta Asya'dan gelmiş Türkmen kıyafetleri bunlar. Orta Asya'dan göç etmiş, buralara gelmiş, Damal ilçesine yerleşmiş Türkmen kıyafetleri. Yöreye göre Türkmen kıyafetleri farklılaşıyor ama buradaki Türkmen kıyafetleri tamamı bu. Şu anda giyen teyzelerimiz var. Ama gençlerimiz tamamen giymiyor ama özel günlerde falan giyen arkadaşlarımız yine var.
Burada küçükler de var.
En küçük bebeğimiz o. Minyatür bebeğimiz. Onları da genelde arkadaşlar arabaları için alıyorlar. Sormak istediğiniz bir şey varsa. 100'den başlıyor. 150'den, 200'den, 350-400 arası gidiyor. Siparişe göre, hani bebeğin büyüklüğüne göre motifler, boncuklar çoğaldığı için fiyatlar da değişiyor. Daha ucuz olabilir ama bebek bulmakta biz zorlandığımız için zaten hani aldığımız bebekler pahalı oluyor. Biz üzerine aslında hiç kar oranı koymuyoruz. Tamamen boncuğu bilmem neyi sadece arkadaşlarımız faydalansın diye bir şeyler.
Sipariş vermek isteyenler nasıl başvuracaklar? Nereye arasınlar?
Şöyle, şu anda pandemi nedeniyle durmuş bir vaziyetteyiz ama öyle bir şey olduğu zaman halk eğitim merkezlerimize başvuru yapabiliyorlar, arayabiliyorlar. Bizler de siparişlerini kargoyla da olsa gönderebiliyoruz.
Yani şu anda izleyiciler sipariş verebilirler.
Tabii verebilirler, verebilir.
Halk Eğitim Merkezi'ni arayacaklar Ardahan.
Evet, Halk Eğitim Merkezi. Burası zaten Halk Eğitim Merkezi'ne bağlı bir atölye. O yüzden Halk Eğitim Merkezi'ni arayıp oradan siparişlerini verebilirler, gelebilirler, dolaşabilirler, gezebilirler. Hani almaları önemli değil. En azından hani bir kültürü öğrenmiş olurlar, bakmış olurlar, görmüş olurlar. Bu nenemiz biraz süslü nenemiz. <laughs> Bu da genelde yenge kıyafeti. Kadın hani başında kadın örtüsü var, altta kız kıyafetimiz var. Hani yengeler genelde düğünlerde falan böyle giyinirlermiş ki fark edilsin. Hani gelinin yengesi olduğu belli olsun diye. Şöyle çevirelim. Birazcık daha süslü şekilde.
Ve maskeli.
Evet ve maskeli farkındalık olsun diye, bu kötü günleri atlatalım diye, herkes maske taksın diye bebeğimize de maske yaptık.
Efendim.
Şöyle çoraplarımız.
Şimdi eski kışlar kalmadı. Eskiden daha soğuk olduğu için annelerimiz, babaannelerimiz falan yaz olunca yünleri hani alırlarmış, onları yıkar güzelce eğirirlermiş. Kış olunca da tamamen böyle örgü çoraplar örerlermiş. Erkeklerin çorapları düz, sade ama kadınlarınki her zaman bir desen var yani, şatafat var, renk var. Ama erkeklerin genelde sade siyah veya beyaz kremden yaparlarmış eskileri. Ama kadınlarda her renk var. Sıkıntı yok yani bizde. Bunlar da kıyafetler, evet. Şu gördüğümüz şey tor. Boncuktan olan bir de döşlük diyoruz. Eskiden döşlük de kumaştan yapılırmış. Yine o da işlenirmiş. Bu tor. Bu da başlık. Boncukla yapılıyor kofinin üzerine. Tabii eskiden bunlar boncukla değil, daha çok altın ve gümüşle yapılıp süslenirmiş. Burada simgesi. Bu da gördüğümüz saça bağlanan zil denilen boncukla işlenen bir obje diyelim. Bu gördüğümüzde peştemal. Hani kadınlar eskiden desenli de yaparlarmış, desensiz de yaparlarmış. Demin dediğim gibi dul kadın veya yaşlı bir kadın varsa sade simsiyah. Onlar da böyle renk falan yok. Daha çok genç ve gelinlerde renkler var. Şurada gördüğümüz top. Bu gördüğümüz boncuklu olan kız topu. Bu gördüğümüz yandaki de kadın topu. Saçlara takılırmış. Saçları örgü yaparlar. Onların uçlarına takarlarmış. Buradaki gördüğümüz de kolçak. Kadınlarımız iş falan yaptığı zaman hani kolları kirlenmesin diye takarlarmış. Bunlar da tabii genç kadın, yaşlı, dul derken bunların renkleri de değişiyor. Onlar daha biraz daha koyu kullanıyorlar ama genç veya daha yeni gelinler daha şatafatlı, daha renkli şeyler kullanıyorlarmış. Bunlar da çorapta. Şimdiki tabii iplerle, hazır iplerle örülüyor ama eskiden kesinlikle bunların hepsi yündenmiş. Yün çoraplar. Ayaklarını sıcak tutup soğuk kış gecelerinde üşütmüyormuş. Burada gördüğünüzde kadın keteni. Yani bunları kadınlar takarmış. Yani genç kızlar takmaz, sadece kadınlarda olurmuş keten. Bu keten de yaşlı kadınlarda birazcık daha koyu, renkli takan teyzelerimiz varmış eskiden. Yine sosyal durumlarına bağlı olarak renkleri değişiyor. Bunlar da büyük işte peştemaller, döşlükler. Arkadaşlarla ismini Pakize koyduk. <laughs>
Pakize.
Evet. Kursiyer arkadaşlarımızla giydirdik ki ismi ne olsun ne olsun dedik, Pakize olsun dedik, öyle kaldı.
Şöyle üzerine şu şekilde yerleştirip işlemimizi bitiriyoruz.